Bu kitap gibi beş cilt kitap daha baskı bekliyor. Hazır kitabda bekliyor. Ee, bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikle Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olmuş olursunuz. Her video YouTube'a yükleyerken YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor, bilginiz olsun. Ben seni sevmez olaydım. Bakın nasıl hitap ediyorum bunu. Üçüncü ayın on sekiz iki bin yirmide yazmışım. Gülün bana oldu diken, aşkındır boynumu büken, sensin gözyaşımı döken, ben seni sevmez olaydım. Hala ben bunu bir şiir olarak o değil de e, müzik olarak okuyayım. Güzel gitti hoşuma bu kıta. Gülün bana oldu diken. Gülün bana oldu diken, gülün bana oldu diken, aşkındır boynum büken, aşkındır boynumu büken, aşkındır boynumu büken, aşkındır boynumu büken. Sensin gözyaşımı döken, sensin gözyaşımı döken. Ben seni sevmez olaydım, ben seni sevmez olaydım, ben seni sevmez olaydım. Akıl verenler çok oldu, akıl verenler çok oldu. Beni görenler acıdı, beni görenler acıdı, beni görenler acıdı, beni görenler acıdı. Gönül kıran sevilir mi? Gönül kıran sevilir mi? Ben seni sevmez olaydım, ben seni sevmez olaydım. Seni sevdim pişman oldum, acı ızdırap çekerim. Sevdan sarardı beni, sevdan sarardı beni. Gene kitap yanlış yazmış. Sevdandan sarardım soldum, o oldum yazır. Yani ne kadar dikkat etmiyor bu kitap diz, düzenleyenler. Sevdanda sarardım soldum, sevdanda sarardım soldum. Ben seni sevmez olaydım, ben seni sevmez olaydım.
Cemal Gökçeoğlu söyler, seven ile gönül eyler. Sevmeyen güzeli neyler? Sevmeyen güzeli neyler? Ben seni sevmez olaydım, ben seni sevmez olaydım. Önce bana piş piş dedin, önce bana piş piş dedin, önce bana piş piş dedin, sonra kış kış dedin, sonra kış kış dedin, sonra kış kış dedin. Keşke seni sevmeseydim, keşke seni sevmeseydim. Karslı şair Cemal Gökçe, Karslı şair Cemal Gökçe. Mart'ın on sekizinde yazdım, iki bin yirmide.